Arkadaşlar herkese merhaba. Gördüğünüz gibi serbest yer kuyumuzdayız. Mermerlerimizi yıkıyoruz. Nasıl bir şey çıkıyor takipte kalın.
Kolay gelsin.
Sağ olun abi, nasılsın?
Onu mu bekliyorsun?
Yıkama.
Ne güzel.
Eyvallah.
Allah be.
Oo, bu silinleri açmışlar burada.
Hüseyin abi. Böyle bir gel istersen.
Yıkayacağım.
Böyle bir gel gel. Gel böyle. Şöyle. Sapanca'da kardeşlerimize bir beğeniyorlar. Yücel abi takip etsinler. Sapanca'da.
Evet, Sapanca'da.
Gördüğünüz gibi iş başında Muhsin abime yakalandık.
Kardeşim, evet, evet.
Şahit oldu nasıl çalıştığımıza.
Evet, çok güzel. Vallahi böyle bir şey düşünüyorsanız tavsiye ederim. Kendisi çok iyi kardeşimdir.
Eyvallah.
Kolay gelsin sana.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol abi. Görüşürüz.